Evet, bugün yeğenimle tohum ekeceğiz. Başladık. Önce yaprakları çöpe atıyoruz. Toprağı bir temizleyelim dibini. Temizle dayıcım.
Aslında senin yanına ekeceğim.
Topla topla. Elinin avucunla topla yaprakları öyle.
Hoppa.
Heh, at sigara izmariti, migara izmariti, onların hepsini temizle. Taş. Taş varsa taşları da temizle.
Allah elim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kurumuş o zaten.
Şuna bak.
At at at. At dayıcım.
Çıtırdı yapacağım da bunun içinde terlik var.
Tamam. O da çöp, o da çöp. Yırtıldı o.
Buldum buldum.
Yere atabilirsin. Zaten sabah temizleyeceğiz. Sabah temizleyeceğiz. Hadi dur. Sigara izmaritini çöpe atalım.
Lan yere attım yaprağı.
Yaprakları at yere, bir şey olmaz.
Ya
Sigara izmaritini çöpe atalım. Bak burada sigara izmaritleri var ya, onları çöpe atıyorum.
ben de yaprakları yere.
Sen de yaprakları yere at, havaya at. Böyle havaya at şöyle bak.
Taş buldum lan, betona benziyor.
Taşları da çöpe at. Aşağı atma, tamam mı? Yere at.
Ne oluyor lan? Ne? Ne?
Bak sakın ha dışarı atma.
Niye?
İşte aşağıda birisinin kafasına gelir.
Hoppa.
Böyle taşları maçları.
Düdük buldum.
Ne buldun?
Düdük. Sigara düdük.
At, düdüğü at buraya. Heh.
Sigara düdük değil mi?
Evet dayıcım.
Taş sandım. Hoppa. Lan ne oldu?
Şöyle yapalım.
Az önce kazalım mı?
Taşları atalım yere.
Taş varmış lan, yaprak zannettim taşları.
Tamam, bu toprak yeter bize. Bu toprak yeter bize. Sen biraz daha taşları topla, ayıkla.
Niye?
Biraz daha ayıkla. Toprak biriktir buraya. Onları ekeceğiz ya, tohumları.
Toprak buradan mı buluyor?
Ha, oradan alacağız.
Alayım mı oradan?
Oradan şey yap böyle. Taş varsa içinde taşları ayıkla. Yere at taşları içinde varsa.
Evet, indiriyorum.
Şimdi bir tane şaşalımızı kestim.
Taş amalama git, taş amalama buldum.
Şurasına delik açtım.
Taş amalama buldum.
İçine birazcık su koydum.
Taş buldum. Kömür buldum.
İçine birazcık su koydum.
Kömür. Kömür, kömür.
Böyle beyazlarda. Şimdi birazcık buna toprak doldur dayıcım. Biraz içine toprak doldur oradan elini. Elini al avucunda böyle sık toprağı. Sık içine doldur. Çok çok al, çok şöyle. Getir yanaştır. Bakayım. Tamam, biraz daha koyalım. Pislik koyma, tamam mı? Bakayım.
Ha.
Tamam. Şimdi bir tane kullanılmış limonumuzun içine zeytin çekirdeklerini yerleştirdim. Bir de limon çekirdeklerini yerleştirdim. Bak. Bak Miraç. Zeytin çekirdekleriyle limon çekirdeklerini yerleştirdim içine.
Hı hı.
Bu asitli ya limon.
Hı hı.
Çekirdekleri yakacak. Hemen çıkmasını sağlayacak. Bak burada Asen'le ektiğimiz salatalıkla rokalar var. Daha bunları birkaç gün önce, bir hafta önce ektik. Nasıl hemen çıkmışlar.
Şunlara bak şu. Ne güzeller be. Taze taze olacak. O hala bacanak gibi olmuş. Yuh, bacanak burada. Lan burada bacanak oluşmuş.
Şimdi bunun üstünü de toprakla dolduracaksın. Limonun üstünü toprakla doldur.
Hep
Kenarlarını da koy böyle. Limonun kenarları var ya. Ben tutayım. Doldur. Ya da sen tut, ben doldurayım.
Ama şimdi sen ekiyorsun. Bu da senin olacak. Değil mi?
Evet. Bu hepimizin olacak. Bütün her şey kimin? Allah'ın.
He Allah.
Değil mi?
He. Burası bile Allah.
Birazcık daha koyalım dayıcım.
Helikopter. 9 9 tane. 9 5.
Tamam. Şöyle birazcık vuralım.
Ya. Pişu. Asen.
Dayıcığım birazcık daha koyalım. Tut bakayım.
Ne birazcık daha.
Tamam.
Şunlara bak minicik. Şimdi seninkini kuruyoruz değil mi? Senin tohumunu kuruyoruz.
Evet, senin tohumunu kuruyoruz şimdi. Bunu da sen ekmiş oluyorsun. Tut bakayım suyu.
He. Hoppa.
Gel. Elime dök birazcık.
Dikiyorum iki tane. Bir, iki.
Dök birazcık da. Üstüne gelsin, içine gelsin. Heh. Tamam. Ayaklarını kesa kirletme. Buraya koyalım bunu.
Hoppa.
Burası yamukmuş. O zaman buraya koyalım. Onu tutsana, itsene onu. Heh.
Bunu mu tutayım? Hoppa. Onun yanına da koy şişo.
Evet.
Şişo.
Şimdi
Ay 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 şişo.
getirelim bunu. Hava delikleri açtık ya.
Hı.
Bir de su dökeceğiz oradan. Heh. Tamam. Şimdi bu hazır.
Seninkini ben yapıyorum.
Bu hazır şimdi.
Bu bitti.
Tamam, şimdi burada artık güneş de görecek. Yağmur da görecek. Ara sıra böyle bunun kapağını açacağız. Kapağını açsana dayıcım. Heh. Şöyle az az kalsın. Bak böyle kapağını açacağız.
Hı.
Buradan suyunu dökeceğiz. Sonra kapatacağız.
Bununla mı dökeceğiz?
Nemli kalacak.
Onunla mı dökeceğiz?
Şununla dökeceğiz. Şurada suyun var ya senin.
Hı.
Az bir şey daha dök. Tut bakalım. Kapağını açayım.
Anne kola gibi dök.
Az dök. Az dök. Bir yudum su ver ona.
Ya.
Tamam. Oh, çok şükür. Ya Rabbi şükür.
Hop.
Elhamdülillah. Su içtiğimiz zaman ne diyorduk?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Aferin sana dayıcım. Bakayım ellerine, ben de sana su tutayım. Ellerin kirlendi ya. Gel. Ayaklarından uzak tut. Heh.
Yine onunla. Şapır şapır bitti.
Tamam. Sen de bana tut. Tamam. Heh, o da dursun, lazım olur.
Hoppa.
Buraya yine koyalım bunu. Kapağı neredeydi onun?
Bismillah.
Onun kapağı neredeydi? Burada mı?
Ana yeşil kapak.
Al. Kapat. Al, yeşil kapak. Yeşili severiz değil mi?
He, ben de.
Yapraklar da yeşil.
He, her şey yeşil. Dünya yeşil.
Her şey güzel yeşil değil mi oğlum?
Yapraklar yeşil.
Evet, her şey yeşil. Yeşil çok güzel değil mi?
Ha, benim en sevdiğim.
Hadi bir bay bay yap bakalım ha. Bir bay bay yap.
Bay bay.